Kıymetli dostlar, Abdülkerim Tiryaki kanalından hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Güzel bir paylaşımla daha huzurlarınızda bulunuyoruz. Dil ne bilir şekeri şerbeti? Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne ağaç verir nimeti. Elmayı, narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al gelin gibi. Bir hazinedir ki görünmez dibi. O cemildir. Cemal onun tecellisi. Güzeli yeşilden aldan mı sandın? Çok istesen de inadına olmaz. Takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. O dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün, göremediğin göz onun. Bildiğin, bilemediğin öz onun. Dediğin, diyemediğin söz onun. Kelamı dudaktan dilden mi sandın? O dilerse azlar çok olur. O dilerse varlar yok olur. O dilerse açlar tok olur. Toklu paradan, puldan mı sandın? İbrahim duada, Nemrod'un ateşinde. Ateşler gülzar olur, türlü esrar içinde. Oğul razı kurbandır babasının peşinde. Kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Zulmün kucağında Musalar doğar. Açılır bahri ahmer, küffarı boğar. Sükut edince esba bıldırcın yağar. Yoksa nusreti ebabilden mi sandın? Kah gülersin, kah dilhunsun gözyaşına. Gün olur tuz bulamazsın aşına. Dün, bugün ne geldiyse başına eden odur eğleyen o kuldan mı sandın ateşini söndürdün suyunda kaldın sütünü içtin de koyunda kaldın bir ömür yaşadın oyunda kaldın dünyayı evlattan maldan mı sandın onun sanatı varlığın nakışında onun şefkati annenin bakışında onun rahmeti suyun akışında. Suyu pınardan gölden mi sandın? Ellerin titrer, fer kesilir gözlerden. Kapılırsın pek amansız bir derde. Maraz, musibet ancak bir perde. Kul eceli Azrail'den mi sandın? Amele bakarsın, ateşi tartar. Rahmete bakarsın ümidin artar kurtar bizi allahım kurtar gönül necatı amelden mi sandın ey gönül sen kurtuluşu amelinden mi sandın